Milyar dolar vergi borcunu sildi. iki bin yirmi yılı Eylül ayındaki resmi gazeteyi alın. Resmi gazetede iki bin yirmi Eylül ayında çıkan basılan resmi gazetelerden bir tanesinde bunu göreceksiniz. Holdingin ismi lazım değil. bir milyar dolar. E burada Bingöl'de gariban çiftçinin gelip traktörünü haczediyorsun. üç kuruş borcunu ödemedi diye. Vatandaşa gelince faiziyle beraber son kuruşuna kadar tahsil ediyorsun. Hiçbir şeyi faizsiz, geri ödemesiz olarak vatandaşa vermiyorsun. Ama sen bir tane holdingin bir kalemde bir milyar dolar borcunu siliyorsun. Holdinglere gelince iş başka. Bunun gibi yüz yirmi sekiz tane var. Hayır. Paylaşımda adalet demek bu demek işte. seksen beş milyonun hakkını götürüp de beş tane holdinge verirseniz bu olmaz. Bunun önüne geçeceğiz.
Erbakan gelecek, zulüm bitecek.
Bütün bunlarla
Erbakan gelecek, zulüm.